Yayınıma hoş geldiniz. Emekliler için iki zam. Evet, Erdoğan'ın masasında sunulan iki seçenek var. Bu seçenekler tabii ki beklenen ve istenen seçenekler. Beklenen 15.250, istenen 15.250. Tabii ki en son razı olmasak da tabii ki 11.250'ye göre olan bir rakam. Ama emekli için, evet emekli için artık şu andan itibaren oluşturduğumuz farkındalık, oluşturduğumuz bu büyük farkındalık tabii ki büyük ses getirdi. Ve emeklinin alacağı zam da çıta yükselmeye başladı. Yani bunun için gümbür gümbür yayınlar gerçekleştirdik. Bu yayınlar tabii ki Erdoğan'a sunulan bu zammın, Erdoğan'ın masasında olan bu zammın rakamının artmasına neden oldu. Gerçekten bunu yapmamız gerekiyordu ve bunu gerçekleştirdik. Erdoğan'ın masasındaki iki zam 12.500 veya 250 mi yapalım? 15.250 veya 15.500 mi? Artık 13.000'i konuşmayacağız. Artık 11.000'i konuşmayacağız. 11.250'yi unutun. Faydalı yayınlarımız ve farkındalığı zirveye taşıyan yayınlarımız gerçekten sonuç verdi değerli izleyenlerim. Çünkü çıtayı siz aşağıda tutarsanız, çıtayı düşürürseniz ve bu çıtada tabii ki belli oranda belli yerlere gelemezseniz kabullenmiş olurdunuz. Ama Bakanlar Kurulu neden olmadı ve ne görüşüldü, emekliyle ilgili ne belirlenmesi gerekiyor? Bakanlar Kurulu'nun yapılması için emekli zammı beklendi. Malumunuz periyodik olarak normal olması gereken 8 Ocak'ta beklenen Bakanlar Kurulu emekliye yapılacak zammın netleşmesi beklediği için gerçekleşmedi. Sunumlar yapıldı. Bütçe çerçevesinde bu tutarlar tabii ki değerlendirilecek. Size dün söyledim. Sunumda eğer karar çıksaydı Bakanlar Kurulu için zaman daralmıştı. Ama Bakanlar Kurulu emekli zammını netleştirecekler ve yoğun bir şekilde, güçlü bir şekilde toplanacak ve karar verecek. İnanılmaz bir heyecan içerisindeyiz. Hepiniz gibi ben de heyecanlıyım ve bu konuda çok büyük ümitlerim var. Emeklinin 12.250 veya 12.500 dolaylarındaki maaşı tatmin yine etmeyecektir.
Emekli memnun olmayacaktır. Bu sebeple tüm emekliler, evet tüm emekliler maaşınızın 15.250 civarında tabanla buluşması da artık ihtimal dahilindedir. Çünkü bu farkındalığı ve kamuoyunda bu hissiyatı oluşturduk ve bununla ilgili de tabii ki süreç çok daha hızlı ilerleyecek. Evet, şunu söylüyorum. Bu tarihten itibaren yapılacak adımlar ve bu adımlar çerçevesinde tabii ki süren bu durumlar bizler için çok önemli. Özellikle belirtmek istediğim husus şu. Bu tarihte emekliyle ilgili yapılan çalışmada Çalışma Bakanı ve Maliye Bakanı yoğun bir şekilde mesai yaptılar. Ve Sayın Erdoğan'a sunulan bu maddeler bakanlar arasında da tabii ki bu konuda farklı görüşlerin çıkmasına neden oldu. Maliye Bakanlığı işin daha tasarrufçu yanından bakarken diğer bakanlıklardan, bazı bakanlıklardan da emekli maaşını yükseltelim, ne gerekiyorsa tasarrufsa tasarruf, vergi ise vergi, ne adım atılacaksa atılsın ama emeklinin gerçekten maaş durumunun çok zor durumda olduğunu haykıralım diye. Aynen emekli büyük bir girdap içerisinde. Erdoğan'ın masasına sunulacak olan ve bu yoğun mesaiye neden olan bu durum tabii ki hepimiz için çok önemli. Açıklanıyor. Emekliye zam açıklanıyor. Bizler de bu çıtanın yükselmesi için çabalıyoruz ve gerçekten şu anda emekliyle ilgili inanılmaz bir süreç yaşanıyor ve bu sürecin adı da gerçekten tarif edilmez boyutta bir durum. Emekliler şunu bilin, şunu bilin ki artık bundan sonraki süreç sizin için çok daha güzel geçecek. İnanın, unutun eski zamları. Öyle bir farkındalık oluşturduk ki, öyle bir hissiyat oluşturduk ki 11.250'nin de tesirli olmadığını, 11.250'nin de tabii ki çok etkili olmadığını, özellikle emekli üzerinde etkili olmadığını görüyorlar ve gerçekten söylüyorlar. Şunu söyleyelim sizlere. Türk, evet Türk, şu anda Türk milleti bütün gücüyle, tabii ki milli konularda her zaman bir ve beraberdir. Emekli konusunda, emekli maaş konusunda artık milli bir olaydır. Yani bu konu herkesin geçimini etkiliyor mu? Etkiliyor. Herkesin bundan sonraki sürecini etkiliyor mu? Etkiliyor. Hayatını etkiliyor mu? Etkiliyor. Değerli izleyenlerim, 3-5 bin kişiden bahsetmiyorum. 3-5 bin kişiden bahsetmiyorum. Ben burada dünya kadar Ben burada 15 milyon, 16 milyon emekliden bahsediyorum. Bunu söylüyorum. Gerçekten azımsanmayacak. Gerçekten hiçbir şekilde hafife alınmayacak bir durum bu. Ve bunun sonucunda tabii ki önemli ve bir o kadar tabii önemli ve kritik bir sürecin adımı olacak. Şunu söyleyeceğim. Evet, şunu söyleyeceğim. Emekli için iki zam ve Erdoğan'ın masasındaki bu seçenekler gerçekten önemli seçenekler. Ve bunun için söylüyorum sizlere. Bir, emekliler, SSK'lısı ve Bağkurlusu, evet SSK'lısı ve Bağkurlusu inanın şimdiye kadar sabrın zirvesini yaşadılar. Hiç kimsenin sabredemediği kadar evet binlerce defasını yaşadılar. Bu toplumun ana öğeleri 15 milyonu ve 16 milyonu bulan bu kesimin sesi artık dünyada, evet deriz ya, ilk gündemimiz bu. Türkiye'deki ilk gündemimiz bu olacak. Yani 11 bine, 10-12 bine sen talim et, ben işçiye ve emekliye biraz daha zam, işte işçiye ve memura biraz daha zam vereyim. Olmaz. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın bu konuda 15.250'yi alacağına yürekten inanıyorum ve bu sesimizi duyacağına yürekten inanıyorum. Bazı medya gruplarının tabii ki insanı üzen açıklamaları üzülüyoruz. Genel akım medyada şu cümleleri duyunca üzülüyoruz. 11.250 olacak. İşte alıştırıyorlar güya emekliyi. Yok öyle bir şey. 11.250 hiç kimseye yetmeyecek. Bunu buradan ilan ediyoruz. Öyle bir şey olmayacak. O rakam kimseye yetmeyecek. Bu sebeple emeklilerimiz, SSK'mız, Bağkur'umuz, hepiniz, hepiniz güçlü olacağız. <coughs> Ve maaşlar 15.250'nin aşağısında olmayacak değerli emekçiler. Bunun için zaten sahadayız. Bunun için çabalıyoruz. Bunun için gayret ediyoruz. Emekli için ve iki zam, evet iki zam Erdoğan'ın masasında ve o seçenekler de tabii ki emekli için çok mühim seçenekler. SSK'lı ve Bağkurlular tabii ki önemli şu anda. SSK'lısı ve Bağkurlusu şu anda aldıkları maaş, kök maaşın altında olanları da hesaba katarsak bir mucizeyi yaşıyorlar. Bunları hep duyduğunuz sözleri söylemek tabii ki istemem, biliyoruz. Ama bunları hatırlatmamız gereken bir durum var. Bunları söylememiz gereken yetkililer var. Bunları tabii ki büyük bir güçle haykırmamız gereken yetkililer var. Bunlardan bahsetmezsek olmaz değerli kardeşlerim.
20 bin lira olsun diyenler var tabii ki. 20 bin lira olsun diyenler var. Şunu söyleyelim. Artık, evet artık vakit gelmiştir. Artık vakit gelmiştir. Bundan sonraki süreçte tüm kardeşlerimize sesleniyorum. Öyle güçlü, öyle etkili, öyle sonuç alan durumlar oluşturacağız ki, öyle etkili olacağız ki hepsi şaşıp kalacak, hepsi şaşırıp kalacak. Biz başaran olacağız. Emekli 15.000 TL olduğu zaman oluyormuş be zam. Bunu dedirtmemiz gerekiyor. İşte emekli razı oldu galiba, pek ses çıkmıyor. Emekli işte alır 11.250, tamam artık bir şey söylemiyor. Rahatladı galiba. Öyle bir şey yapılırsa tabii ki bu durum sessizliğin verdiği bir sonuç olacaktır. Biz ne yapıyoruz? Emeklinin güçlü olması ve gerçekten hak ettiği maaşı alması için ve Sayın Erdoğan'ın önüne sunulan bu iki yasada, iki seçenekte bütçenin zorlanan en son seçenek diyorlar. Bütçeyi zorlayan bu seçenek 15.000 TL'lik taban aylığı seçeneği kabul olmalıdır. Bunun başka bir yolu yoktur. Bunun başka bir seçeneği de yoktur. Bu sebeple emeklilerimizin, SSK'ların ve Bağkurlarının 5900'de kalan, 6500'de kalan maaşları da taban maaşı eşitlenmelidir. Taban maaş 15.000 yapıldığında her anlamda Türkiye kalkınacak ve bunun meyvelerini göreceğiz. Hikmet Bey, nabız yoklanıyor. Bakın, bütün emeklilere sesleniyor. Nabız yoklanıyor, nabız. Bu yüzden bu nabzı yoklarken biz de ne yapacağız? Bütün gücümüzle vatandaşımızın yanında olmalıyız. Vatandaşımızın evet yanında olursak çok daha güçlü olacağız, çok daha etkili olacağız ve başarılı olacağız. Şunu söylüyorum. Emekli için ikinci zam, iki zam Erdoğan'ın masasında olması hepimiz için çok olumlu ve bizleri sevindiren gelişmeler. Ve 12.250, 15.250 Erdoğan'ın masasında olması tabii ki önemli ve kuvvetli. Evet, şunu söylüyorum. Burada emeklilerin Bakanlar Kurulu'nun dün toplanacağı yönündeki kanaati, tabii ki bizler de bu konuda emekliyle ilgili sunumun devam ettiği, nihai rakam netleşince Bakanlar Kurulu'nun hızla toplanacağı, yani rutin toplantı gününde toplanamamasının nedeninin emekliye zam olduğunu söylüyoruz.
Emekliye zam olduğunu söylüyoruz. Ne 10.400 ne 11.250, hiçbirisi ama hiçbirisi emeklimizi tabii ki tatmin eden rakamlar değildir. Bu sebeple bütün gücümüzle emeklinin hakkını, emeklinin hukukunu yoğun bir şekilde görerek, sahiplenerek devam etmek zorundayız. Emeklimiz büyük bir çaba sarf ediyor, büyük bir emek harcıyorlar. Şunu söylüyorum, evet şunu söylüyorum. Bundan sonraki dönemde etkili ve çözüm odaklı durumlar oluşturmak adına bu maaşı yapın. Bundan sonra emekli maaşının devamlı tartışma konusu olmaktan çıkması için bu zammı yapın değerli izleyenlerim. Bu yayını beğenmeniz lazım. Canlı yayının altında beğeni tuşu var. Bu like tuşuna basarak bu yayını beğenerek destek olabilirsiniz. Çünkü yayın yayılıyor. Siz beğendikçe tabii ki çok daha güçlü çıkıyor sesiniz. Yani çabalamak çok gerekli. Bir şeyler yapmamız lazım dedik. Ve sonucunda elimizden geldiği kadar çabaladık ve emeklilerle ilgili bir algı oluşturduk. 11.250'nin yetmeyeceği, 11.250'nin ama artık emekliye iyi gelmeyeceği, yani bunu artık emeklinin taşıyamayacağı ortada. Emekli bütün gücüyle, bütün kudretiyle ve bütün isteğiyle 15.000 TL'ye ulaşmak ve bundan sonraki zamlarda maaşının toparlanmasını sağlamak istiyor. Ve bunun için de çok haklı gerekçeleri var. Hepimiz bunu istiyoruz. Hepimiz bunu istiyoruz ve olmasını bekliyoruz. Gerçekten değerli emekliler, hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle ve emekli konusundaki güncel en son dakika gelişmesiyle olacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın değerli izleyenlerim.